Maviş. Gel. Gel. Niye yok? Hadi gel. Gel gel. Çekilen fotoğrafları.
Benim gibi
Bana can yoldaşım oldu.
gece
Atatürk Mahallesi'nde Lalezar Apartmanı'nda oturuyorduk biz. Hani altı Şubat'ta deprem anında uyandık. Hani eşim beni bırakmadı. Çocuklar bağırıyordu. Hani anne deprem oluyor, anne deprem oluyor diyor. Ben diyorum dışarı çıkın ama o kadar bir sesler var ki uğultular. O sesten beni duymuyorlar ve geri onlar odalarına gidiyor. Eşim beni bırakmıyor. Ben öyle olunca hani çektirince kendimi beni fırlatıyor. Hani ondan sonrası yok bende yani hani. Umut Kara müftülükte çalışıyordu. Hani eşim tüm ailesini aradı. Hepsinden helallik istedi. Hani sanki öleceğini biliyormuş. Hani gözümü açtığımda yıkılmıştı her taraf. Benim buradan aşağı tamamen e, kolonun altında hani elimle bir şeyler e, telefon çalıyor, duyuyorum. Ama ulaşamıyorum hiçbir şekilde. Sanki beynin silinmiş, hiçbir şey düşünemiyorsun. Bir düşünme yok yani. Hani eşime sadece bir iki defa e, Umut kalk, Umut kalk, bak telefonun alarmı çalıyor, bak namaz kılacaksın, hadi kalk Umut diyorum. Ama hiçbir şekilde tepki vermedi bana. Suden Askara, İzzet Efe, İpek Nur. Eşimin dayısı geldi, yanıma kadar geldi. Dedim dayı çok susadım. Yeğenim hani veremem sana ben dedi. Ne olur dedim bir yudum su ver sadece dedim. Bana sadece çok az bir şey bir su verdi. Fazlasını veremem yeğenim dedi. Kurtarma ekibi geldiler. Hani bayağı bir hani üç dört saat uğraştılar. Yani deprem olduğu anda hani beni bırakıyorlardı. Kendiler çıkmak zorunda kalıyorlar. Yani sadece Allah'la sen kendi arandasın.
Evet.
Sadece bu.
gibi gece gündüz gözyaşı.
Anne artık öğren. Öğren. Kendi başına mücadele etmeyi öğren. Ben senin yanında her zaman olmayacağım. Bir şeyleri öğren artık anne dedi bana. Ayaklarının üstünde durmayı öğren dedi. Benim sadece tek amacım kızımın o dediği kelime beni ayakta tutuyor. Kızım çok istiyordu gardiyan olmayı ve staj görüyordu. İzzet Efe oğlum. Önce çekilen fotoğrafları. Bu da komşumuzun oğlu. O da depremde vefat etti. Ee, Suden Askara, İzzet Efe, İpek Nur. Umut Kara müftülükte çalışıyordu. Ama hani dışarıda hala bir korku, o en başa dönme korkusu benim o cesaretimi toparlayamıyorum. Gitmemde, alışveriş yapmamda çok zorlanıyordum. Hani bunu alınca daha rahatım. Hani istediğim yere gidebiliyorum. Moralim bozuldu mu çıkıp geziyorum.